Niye korumalara düştüm yine? Ne oluyor?
Kalk. Anlat çocuğum. Bana söylediğini bir daha söyle.
Çocuğu garibi çıkarın diye Ecevit söyledi. Onun fikriydi.
Sen söyledin. Çıkardık. Çocuğu kaçırdılar.
Avukat, kaç yıllık işkence tecrübem var. Ama şu Hasan'a yapılanı benim bile içim almadı ha. O yüzden doğruyu söyle. İçimizdeki hain sen misin?
Cebimde bir şey var. Silah değil. Delil. Bilal'i takip ettirdim. Sizin adamlaydı az önce. Gazanfer.
Aha da döndün.
Dönmedim. Daha yeni gidiyorum İbrahim. Sen de peşimde dolanma. Hadi yürü git.
Ya niye?
Geliyorlar çünkü.
Kim? Allah'ım abi gözünü seveyim, ne oluyor ya?
Her şey plan dahilinde.
Ya kendini hapse sokmanın planı mı olur Allah aşkına? Ya plan işlemezse?
İbrahim kaç!
Tamam.
Alo Sibel. Ha benim. Ha özledim çok. Mühim bir şey demem lazım sana.
Neymiş o mühim şey?
Şimdi diyemem ziyarete geldiğinde.
Ziyaret mi? Ne ziyaret? Nereye?
İçeri. Bilal Tutkun bize geliyorsun.
Tartışacak bir şey yok bu kadar. Çalıştırın şunu. Biliyorum inanmayacaksınız bana. İnanmadıklarınıza ne yaptığınızı da biliyorum. Yolun sonunda duruyorum. Onun da farkındayım. Çalıştırın, kendiniz karar verin. İkna etmeye çalışmayacağım sizi.
Has arkadaşıyım hem de. Tanıdığım en kral adamlardan biri Gazanfer.
Öyle. Çok severim Bilal'i.
Sever sever. Çok yardım etti bana. Yalnızdım, arkadaş oldu. Güvendim ona, inandım.
Bilal, biz bunları seninle dışarıda konuşsak?
Evime soktum. Tabii evime soktum onu. Korudu beni. Kolladı. Yanında ağladım ben onun. O bana omuz verdi, ben o omuzu tuttum.
Lan ne dedi bize bu sabah giderken? Kollayacağım birilerine dedi. Bilal'e mi gitti?
Anlamadım ki bir şey. Gerisi bunun?
Bahçeden kaydetmiş. Anca o kadar işte. Size ne dedi bilmiyorum o çok güvendiğiniz adam. Siz karar verin artık. Ben mi hainim, Gazanfer mi?
Girsene kardeşim, seni mi bekleyeceğiz?
Işığı kapatmayın ha, açık kalsın ışık. Aç ışığı aç. Dedim ya oğlum. Oğlum ışığı kapatmasanıza. Alo.
Ne haber Bilal? Ne oldu lan? Korkuyor musun karanlıktan yoksa?
O değil de sen benden bayağı bir korkuyorsun anlaşılan. Beni buraya kapattığına göre.
Yo. Kolay diye öyle yaptım oğlum. Mal gibi gidip yaptığın her <laughs> anlatırsan polise. Böyle bir gün içeri alır seni işte.
Başka şeyler de anlatırız o zaman. Senin İrfan'la yaptığın işleri mesela.
Anlat anlat. Kime anlatacaksın? Ha? Senin gibi nezarethanelerden kaçmaya çalışan aciz bir suçluya mı inanırlar? Benim gibi koskoca komisere mi?
İyi. Biz de cezamız neyse yatarız. Bunun bir de çıkışı var.
İşte orada yanıldım Bilal Efendi. Buradan çıkış mıkış yok. Sen de burada öleceksin Zeki gibi. Şimdi birazdan adamlar gelecek buraya. Hangisi ne zaman yapacak bilmeyeceksin. Ama illaki burada. İllaki benim elimden öleceksin Bilal. Senin işin bitti.
Selamun aleyküm aga.
Ne oluyor?
Sen buraya giremezsin artık. İrfan abimin emri.
Almıyor muymuş beni İrfan? İyi çağırın o zaman, o gelsin. Çağırmıyor musunuz?
Bu ne ya?
Gazanfer geldi.
Ne oluyor İrfan? Niye almıyorsun beni içeri?
Yeteri kadar zararlı aldım. İçeri. Sen eksik kal.
Onu bunu bırak da. Sorguladın mı adamları? Ha? Buldunuz mu köstebeği? Adam gibi konuşsana.
Sabah neredeydin sen? Birilerini koruyacağım dedin. Onlar kimdi?
Ulan gene benden mi şüpheleniyorsunuz?
Bilal olmasın o koruyacağın.
Has arkadaşıyım hem de. Tanıdığım en kral adamlardan biri Gazanfer. Öyle. Çok severim Bilal'i. Arkadaşıyım teyze ben. Gazanfer'in.
Tuzak lan! Tuzak kurmuş orada bana, anlamıyor musunuz?
Hı hı, evet. Biz kendi başımıza bulacağız köstebeği. Hadi, hadi güle güle. Hadi, hadi.
Ne oluyor lan? Bırakın! İrfan! Aldım Bilal'i içeride! İrfan! Şerif'i bulmayacak mıyız? Takoz! Sait! Yeter lan. Yeter. Şimdi
Biz baştan niye güvendik ki buna?
Dur bakalım şimdi ne yapacak? O zaman anlayacağız Gazanfer Efendi neyin nesiymiş.
Komiserim.
Dündar, dinle beni.
Bu gece adam öldüreceksin.
Hani geçen İrfan söyledi ya, yaptın onun gibi.
İsmi Bilal Tutkun. Yalnız benden haber bekle. Önce bir yalnız kalacak nezarette.
<laughs> Ay ya sen bir göster de. Cabbar diyorum, buradaymış işte.
Sibel.
Bak, buradaymış işte. Söylüyorum sana. Hadi bizi birazcık yalnız bırak. Azıcık. Şu kadarcık.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyorsak seni göreceğiz diye herhalde. Ne oldu Cabbar ya? Niye düştün sen buraya?
Ha. Benim sana bir şey demem gerek Sibel.
Söyle.
İrfan'dan ayrıl, benle ol.
Ne? Deliye bak ya. Nezarete düşmüş söylediği lafa bak.
Ha, o da var. Önce beni buradan çıkar. Sonra benle ol.
Ben mi çıkaracağım seni buradan? Nasıl olacakmış o?
Ahu!
Ha?
Ya gurur?
Herhalde burada bir şey yapacak hali yok bana İbo.
İyi hemen dön. Biz burada bekliyoruz.
İyi tamam.
Ben çok merak ediyorum Sarı'yı.
Tamam.
Komiserim özel izin verdi diye alıyoruz seni içeri. Yasak yoksa. Öyle herkes girip adam göremez nezarette.
Tamam sağ ol abi.
Ne Bilal'miş be. Herif kadınlar için özel izin mi aldırdı anlamadım ki.
Kadınlar, başka kadınlar da mı var?
Sakla bu numarayı. Onu arayacaksın.
Kimin numarası bu?
Arayınca anlarsın. Bu Gazanfer var ya, polis olan. O aldı beni içeri. Bu senin İrfan'la bir bağlantısı varmış. İrfan'la Gazanfer'in ilişkisi ya da Cebrail'le ilişkisine dair bir kanıt bulmam lazım. Bu polisin kirli olduğuna dair. İrfan'dan böyle bir kanıt bulabilir misin?
Yani bilmiyorum ki anlatır mı bana?
Sibel, ben bilirim senin aksiyonu, heyecanı ne kadar sevdiğini. Kaçmaz senden.
İyi. Bir deneyelim bakalım.
Deneme Sibel. Bul. Bul, ara o numarayı. Hayatım senin elinde.
Benim için kız.
Tamam. Kurtaralım hayatını.
Sibel'di değil mi? Ondan mı gelmemi istemedin? O gelecek diye.
Alo. Alo merhaba. Sibel ben, Cabbar'dan aldım numaranızı.
Evet o. Merhaba Sibel Hanım. Ne yapacağınızı söyledi mi Cabbar?
Evet söyledi. İrfan'a gidiyorum ben şimdi. Sonra ne yapacağım? Sizi mi arayacağım?
Evet, beni arayacaksın. Bir şey bulunca hemen buluşacağız.
Sesiniz bir tanıdık gibi yalnız. Adınız ne?
Şerif. Benim adım Şerif. Bir şey soracağım. Yakından ateş edildiğinde koruyacak mı beni?
Vallahi efendim ultra yüksek moleküler yoğunluklu malzemeden üretilmiştir yelek. Kurşun geçirmez ama siz yine de çok yakında durmamaya bakın. Kurşunlara yani.
Bakacağız.
Böyle bakacak mısın suratıma?
Gelme dedim, niye geldin?
Merak ediyorum. Başlayacağım planınıza ya. Hapse gireceksin.
Gururun mekanı burası. Niye geldin? Git.
Gideyim. Bana düzgün bir şey söyle gideyim. Nasıl çıkacağım buradan?
Kısmet.
Bilal sen niye böyle davranıyorsun? Ben anlamadım ki şimdi.
Az önce bir kadın öperken gördün beni. 2 saniyede aklından gitti. O ne diye bile sormadın.
Sorsam anlatmayacaksın ki. Bana bir şey anlatmıyorsun ki beni koruyacaksın diye. Tamam anladım. Planın bir parçası Sibel. Ondan sormadım. Bakma bana öyle ya.
Muhabbetin bitti mi kardeş?
Bilal Tutkun, benle geliyorsun.
Çık. Söyle Şerif kim?
<laughs> Sohbet muhabbet yok mu lan? Ayıp ama. Sıkı arkadaşız ya oğlum biz. Kankayız ya.
Doğru vallahi neredeyse oluyordu öyle bir şey. Değil mi?
Hastasın sen, onu anladık da. Bir şey soracağım aga. Nasıl bir insansın lan sen? Sana derdimi anlattım. Neler yaptılar bana dedim. Ağladın lan. Hiç mi? Şu kadar bile. Bir damla bile için sızlamadı mı? Sen yaptın yalan onları.
Hatırlamıyordum ki. Neyse yalan yok Bilal. İyi anlaştık biz seninle. Hatta bir ara dedim ki bırak İrfan'ı git takıl Bilal'e. Kıyak adam. Nasıl olsa her şey var. Bir şekilde bulurduk rızkımızı dedim.
Sonra ne oldu?
Sonra hatırladım. Siz hatırlattınız. Uyuyan canavarı uyandırdınız oğlum siz. Onun için şimdi söyle. Şerif kim? Benden günah gitti Bilal Efendi. Yapmayacaktın. O jileti cebinden çıkarıp sorgu esnasında komiserin üstüne fırlayıp boğazını kes. Lan! Lan! Gökhan! Gökhan!
Manyaksın lan sen!
Komiserim! Saldırdı bana! Tut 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 şunu! Al tehlikeli bu, nezareti boşalttın. Diğerlerini gibi tutmayın. Doktor çağır bana.
Tamam komiserim.
O neydi lan?
Dündar, nezaret tamam. Yalnız Bilal. Hava bir kararsın da şöyle. Tam onda gir bitir işini. O saatte kameralar da devreden çıkıyor.
İyisin değil mi evlat? Dur bakayım. Vay psikopata bak ya. Hem de emniyette ha.
Deli işte müdürüm, ne yapacaksın?
Baktılar değil mi? Yok bir şey.
Yok yok iyi. Sen Bilal'e bakıyor musun?
Tabii tabii topluyoruz. Evi, telefonları, dükkanı falan. Bir güzel çıkartıyoruz yani.
İyi. Adalet yerini bulsun da başka bir şey istemem.
Yok, bahçeyi kullanmam kafi bana. Alo.
Alo Şerif Bey. Ay Şerif değil mi ya?
Deyin, de yani. Nedir, bulabildin mi bir şey?
Evet var bir şeyler. Nereye geleyim? Bir saniye.
Hadi kaybolun. Telefonla mı konuşuyorsun?
Ben? Yo. Şarkı mırıldanıyordum.
Mırıldan bakayım.
Ne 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 ne.
İyi iyi, tamam. Bu evde telefonla konuşmayı yasakladım, haberin olsun. Artık kimse dışarıyla irtibat kurmayacak.
Nasıl ya?
Dışarıya çıkmak da yok. O kadar.
Ya delirdin mi ya? İrfan açsana şu kapıyı. Alo. Ya İrfan kilitledi beni. Çıkamıyorum dışarı. Telefonda söyleyeyim.
Hayır sakın, telefonda tehlikeli. Buluşmamız lazım. Sibel, Cabbar güvendi sana bak. Sibel sağlam kızdır, yapar dedi, sana güvendi. Bir yolunu bul işte. Ne yap yap çık o evden.